Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeşil ve güzel doğası, temiz havası, çayı, şelaleleri, coşkun akan ırmakları, atmacası ve yüksek yaylalarıyla meşhur Rize'nin İyidere ilçesi sınırları içerisinde bulunan, insanların soluklanması için ortam oluşturulan Pileki Park'a Trabzon'dan biz altmış beş kilometrelik yolu yaklaşık olarak elli beş dakikada geldik. Burası İyidere ilçe merkezine yaklaşık olarak beş kilometre mesafede olup on dakikalık bir zamanımızı aldı. Pileki Mağarası ile aynı ismi taşıyan Pileki Park'a Trabzon tarafından İyidere Irmağı'nı geçtikten sonra İyidere ilçesine girmeden gidiş yönüne göre sağ tarafta bulunan petrol ofisi istasyonuna girmeden Pileki Mağarası'na yol ayrılıyor. Ancak Pileki Park'a bu yoldan değil, petrol istasyonunu birkaç metre geçince sağa doğru yol ayrılıyor. Bu ayrılan beton yoldan ilerleyerek önüne çıkacak ilk sağ, ilk yoldan sağ tarafa doğru saparak beş altı kilometre daha yol aldıktan sonra ulaşılır. Bu görmüş olduğumuz taş köprü Rize'nin tarihi en eski köprülerinden bir tanesi. Burası patika geçiş yeri tarihte. Tam köprüyü geçtikten sonra karşımıza bir değirmen çıkıyor.
Ercan abi hoş geldin.
E, hoş bulduk, sağ olun. Değirmenimizi şöyle inceleyelim. Siz de
Değirmenimiz tarihi su değirmenidir. Mısır otluyoruz burada.
Evet.
Yüzlerce sene oldu. Allah razı olsun atalarımız, dedelerimiz sahip çıktı. Şimdi de biz sahip çıkıyoruz. Zaten Anıtlar Kurulu'na bağlıdır burası. Hiçbir şekilde hiç müdahale edilemez.
Mısır değirmeniydi bu herhalde.
Evet, Mısır'da suyun gücüyle çalışıyor. Üstten su kanalımız var. Su kanalına suyu biriktiriyoruz. Ve şu alttaki çarka hızlı bir şekilde gönderiyoruz. Kapakları açıp alttaki çarkı çevirip alttaki çarkı, e, çarkı bu taşı çeviriyor.
Bu değirmen şu anda aktif çalışıyor mu yoksa
Tabii aktif. Aktiftir.
yani gelip öğütmek isteyenler olursa?
Mısırınızı tabii öğütmek isteyen biz yardımcı oluyoruz. Ee, kimseye kullandırmıyoruz şimdi. E, çoğu insanlar bilmiyor nasıl kullanıldığını. E, yanlış müdahale ettiğin zaman taşı kırabiliyorsun. Bu taşı da bulmak, yapmak çok zor.
Evet. Evet, şuradan da bir bakayım.
Bizim kontrolümüzle çalıştırıyoruz. Tabii bilen ihtiyarlarımız falan bunu çalıştırabiliyor gayet güzel bir şekilde.
Evet, şu yukarıdan da görmüş olduğunuz yerden mısırlar atılıyor. Ve su değirmeni. Tarihi su değirmeni burada Pileki Park'ta. Burada kafe de var. Oturmaya müsait yerler var. Hepsini sizlere gösteriyoruz.
İsminiz neydi sizin?
Seçkin.
Seçkin kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Ercan abicim. İnşallah tekrardan bekliyoruz.
Sağ olun, biz de burada biraz takılacağız.
Sizleri de bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir ırmağın çevresine kurulmuş tarihi bir köprüsü olan, taştan yapılmış tarihi bir su değirmeni bulunan, çevresi çay bahçeleri ve yeşilliklerle donanmış olan bu yerde isteyen ırmağın içerisinde, isteyen diğer kamelya ve oturaklarda keyifli ve güzel vakitler geçirebilir. Pileki Park ve Mesire Alanı on altı Nisan iki bin on dokuz tarihinde kırk üçüncüsü düzenlenen Turizm Haftası'nın açılış yapıldığı yerdir. Bugün ilk kez faaliyete geçmiştir. Rize Valisi, İyidere Kaymakamı ve bunlarla beraber İyidere Belediye Başkanı da katılımıyla burası açılmıştır. Rize ilinin eski ismiyle Aspet, yeni ismiyle İyidere ilçesinin turizmine yeni bir soluk katan Pileki Park ve Mesire Alanı her geçen gün ziyaretçilerini ağırlıyor. Yapımı yaklaşık olarak bir buçuk yıl sürmüş olan Pileki Park ve Mesire Alanı projesinin içerisinde buraya ulaşılan iki kilometre beton araba yolu ile iki kilometre doğal taşlar ile yapılmış yürüyüş yolu, iki tane değirmen restorasyonu, Neylo evi, zipline parkuru ve piknik alanları yer almaktadır. Ayrıca taş köprüde bulunmaktadır. Hafta sonu veya günün herhangi bir zamanında işlerin yoğun temposundan uzaklaşmak, şehrin gürültüsünden ve karmaşıklığından uzak vakit geçirmek, şırıl şırıl akan derenin sesiyle sıcacık kahvesini ya da çayını yudumlamak, yöresel yemek tatlarına hitap edecek olan yemekleri tatmak, aile ve arkadaşlarıyla mangal keyfini çıkarmak, zipline ile heyecanın doruklara hissetmek, yazın yeşilin, sonbaharda ise sarının tonlarını çekmek isteyen doğa severler turizm alanının imkanlarından ziyadesiyle faydalanabileceklerdir.
Bütün bu muhteşem güzellikleri içerisinde barındıran bölgemizde bu küçük dere boyunca taş patika yoldan iki kilometre kadar ilerleyerek Pileki Mağarası'na doğru yol alabilir, gezebilirler. Ben iki sene kadar önce Pileki Mağarası'nı gezdim. Oranın çekimlerini de yaptım. Videolarım arasında orayı da izleyebilirsiniz. Pileki Mağarası'nı gezmenizi ve oradaki güzellikleri de görmenizi tavsiye ediyorum. Biz de buradan e, Pileki Mağarası'na doğru yol almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi sol tarafımızda ırmak akıyor. Sağ tarafımızda değirmene akan dereden ayrılmış olan kanaldan su geliyor. Yeşillikler içerisinde kaybolup gidiyoruz. Karşımızda küçük bir şelale görüyorsunuz. Buradan küçük bir göl oluşturmuş. Manzara, doğal güzellikler, ırmağın şırıltısı. İnsan keyif içerisinde kaybolup gidiyor. Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, bu güzel yeri de bu insanların soluklanması için yapılmış olan tarihi eserlerin bulunmuş olduğu, yeşil doğanın bulunmuş olduğu, keyif veren bir yerden de ayrılmak üzereyiz. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Videolarımı arkadaş çevresine yayan, bizlere destek veren bütün güzel insanlara çok teşekkür ediyorum. Bizimle beraber gezmeye devam edin. Hepinize sağlık, sıhhat ve hayırlı günler diliyorum.